Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Son attığım ninja videosunda maalesef çok hüzünlü bitirmiştik. Ama bu video öyle olmayacak. Çünkü çok güzel şeyler yaşandı. Bir kuşağımız vardı, lanetli bir kuşak. Yüzlerce kuşak denedik üstüne geçmemişti ve en son o sinirle bilgisayarı kapatıp uyumaya gitmiştim. Ertesi gün olduğunda da inat ettik ve dedik ki biz bu kuşağı bugün basalım ve bir yayın açtım. Yayında insanlar onlarca, yüzlerce kuşak getirdi. Hepsini denedik ve maalesef yine hepsi yandı. Canlı yayında nereden baksanız üç yüz üç yüz elli wonluk bir kuşak denemesi yaptık. Çok fazla denedik. Say ve, ve sadece bunu ben denemedim. Çok farklı insanların çarında da kuşakları üstte denedik. Ayberk abi, Kadri abi, Discord'dan arkadaşlar ve canlı yayına rehin item getirip kuşağı denemek isteyenler oldu. Onlar da başaramadı. Özellikle Algos nereden baksanız yüz yüz elli wonluk denemeyi tek başına yapmasına rağmen o da geçiremedi. Ve ben de anladım ki yirmi dört emiş kuşak üste atılmazmış. Daha sonrasında baktık bu kuşağın geçeceği yok. Gittim yeni bir kuşak aldım. iki yüz elli won karşılığında bir tane zibanlı aldım. Kafamdaki plan bir süre bunu kullanmaktı. Dedik ki o zaman biz bu kuşakla takılalım. Elimizdeki kuşakla yayı da pazara atalım. Borçlarımızı kapatalım dedik. Çünkü artık geçeceğine inancım kalmamıştı. Ta ki bir sabah şöyle bir mesaj aldım. Zodiac yayımızı da artı dokuza basan metali getiren yayan iki tane kuşak denemek istiyorum dedi. Ben dedim ki gerek yok, yapma, batarsın, hiç gerek yok. Dedi istiyorum, geçeceğine inanıyorum. Bu kuşak geçecek dedi. Tamam dedik, gittik kuşakçının önüne. Saat sabahın dokuz buçuğuydu ve ben daha yeni uyanmıştım. Geçeceğine dair hiçbir umudum yoktu ki bu yüzden video kaydı bile almıyordum. İlk kuşağı attığım anda direkt yirmi beş yemiş oldu. İkinci kuşağa gerek bile kalmadı. Ve ne kadar bizi zorlamış olsa da sonunda artık U bandımız yirmi beş emişe geçmişti. Kuşağın geçeceğine dair hiçbir inancım yokken sabahın köründe garip bir şekilde tek attım. Normalde satacağım bu yirmi dört emiş kuşak ve yayımı artık pazarımdan geri indirdim. Ve Ayberk abiyle de şöyle bir takas yapmaya karar verdik. Ben de biliyorsunuz bir tane yay vardı. kırk ort beş T C beş bayılma. Bu artı dörttü. Ayberk abi bunu benden istedi ve artı sekize bastı. Daha sonrasında şöyle bir teklifte bulundu bana. Ben ona hem bu yirmi beş emiş kuşağı vereceğim, hem bu yayı vereceğim ve o da karşılığında benim borçlarımı üstlenecek. Ve ben borçsuz bir şekilde artık hayatıma devam edeceğim. Aynı zamanda da şurada görüyorsunuz göz bebeğimizde kuşağımız yirmi beş emiş oldu. Birazdan da bu yayı ona emdireceğiz. İşte bu da bizim oyuna tekrardan geri dönüş hikayemizin başlangıcı oldu. Şimdi bütün eksikliklerimi tamamladım. Geriye sadece şamanın skill'leri kaldı. Hala M birle dolaşıyoruz. Gördüğünüz üzere ejderha yardımı en azından bir granda çıkarmak istiyorum. Çünkü boss keserken çok ihtiyacımız olacak. Şöyle ilkini münzeviyle okuyalım. Gerisinde ben artık yavaş yavaş okuyayım. Münzeviye bastık. Kötü ruhlarım nerede benim buradaki? Ha, arkaya almışım. Bu şekilde okuyalım.
Geriye sadece bir yetenek kitabım kaldı ama maalesef kötü ruhum yok. O yüzden okuyamıyorum. Onun için ne yapalım? Biraz Hidra açalım. yirmi tane de Hidra'nın sandığı aldım. Bakalım yirmi taneden kötü ruh çıkarabilecek miyiz? En azından bir tane çıkarsak kafi. Fazlası olursa da işime gelir. Çünkü fazlasını da becerimizi Grandmaster'a götürürken kullanacağım. Ruh taşları okurken. Hemen hızlı hızlı açalım. Tabii ki de dileğimiz metal çıkması da aynı zamanda güzel. Bir tane kötü ruh çıktı. Hatta direkt bununla bir Grand yapalım. Geçti ve Grand bir. Şu an üzerimde hiçbir zeka bonusu yokken on üç nokta yedi veriyor ve skillimizi Grand açmanın da bana şu ana kadarki maliyeti on yedi won. Münzevileri yirmi M civarından, kötü ruhları on altı, ejderha yardımlarını da iki buçuk M ile üç buçuk M arasında aldım. Geri kalan sandıkları da açalım. Çıkan geçit biletleri de güzel bu arada. Ama tabii ki de metal ve kötü ruh şu anda benim önceliğim. Kuşak çıktı güzel. Bir tane daha çıkarsa üste atarız. Ama maalesef hiçbir şey alamadık gibi oldu. Bunu da açtık ve bir tane metal aldık. Metal şu an bizim serverımızda dört buçuk won. Biz ise Hidra sandıklarına toplam altı won verdik. altı won'a dört buçuk won. altı tane de kötü ruh, bir won da on desen hani elli M'lik bir zararımız var ama hiç önemli değil. Birazcık da ruh taşı okuyalım. Kötü ruhumuz maalesef az. Onun için çok fazla ilerletemeyeceğiz ama yine elime geçtikçe kötü ruh toparlarım. Bir şekilde bu skill'i de artık Perfect Master'a doğru götüreceğiz derken güzel geçiyor. Bakalım yandı. Şu anda G üç. İki kere daha geçer mi? Bir kere yandı. Bir kere daha geç. G dört olsun. Yandı. G üçte de ne kadarmış? on dört nokta beş. Elime kötü ruh geçtikçe ben bu skill'i ilerleteceğim. Evet, son G ondan P'ye de birazcık daha zorlayacağım. otuz yan daha aldım bir won'a. İnşallah yeter. Çok zorlamazsa yeter. Ama işte biraz zorlayacak gibi duruyor. Kaç tane kaldı? on yedi. Evet, yetmeyecek. Şu anda başarılı olsa bile yetmeyecek. üç dört wonluk daha zen almamız gerekiyor büyük ihtimal. Bakalım yine hata. Tekrar deniyorum. Başarılı oldu. Tamamdır. Kaç tane gerekiyor? on bir tane daha zene ihtiyacımız var. yedi tane varmış. dört tane de alıp gelelim. Bu şekilde de Perfect Master yapabildik. Şu anda üzerinde hiçbir zeka bonusu yokken on sekiz nokta sekiz veriyor. Zekalı itemleri alınca büyük ihtimal yirmi üç yirmi dörde kadar çıkartacağız bunu. Şimdi skill'leri hallettim. Zaten ejderha yardımını perfect açmıştık. Diğerlerini de M bir yaptım ve karakterime birkaç parça item aldım. Bu itemlerin başında bir tane artı dokuz Cennetin Gözyaşı kolye var. Bize on dört zeka verecek. Şu anda ejderha yardımım on sekiz nokta sekiz.
Bu küpeyi taktığımda yirmi bir nokta üç oluyor. Yani on dört zeka almış oluruz buradan. Bir tane de üç won'a on iki zeka bir titan kalkanı aldım. Ucuz aldığımı düşünüyorum bunu. Hani üç won'a zaten normal kalkanlarda üç buçuk falandı. Titan olduğu için biraz ucuza geldi bize. Bunu da taktığımda yirmi üç nokta dört oluyor. Bir tane artı altı inci kolye aldım. Artı dokuzunu almadım çünkü artı dokuzları bir won'du. Ben bunu on M'e aldım. Bir zeka için doksan M vermek istemedim. üç zeka taktığımızda da yirmi üç nokta dörtten kaça çıkacak? yirmi üç nokta dokuza çıkacak. sıfır nokta beş arttırıyor üç zeka. Onun dışında bir tane de şöyle yansıtmalı kayısı ağacı çan aldım. Bunu da üç won aldım. Bunu da taktığımda kritik oranım yirmi altı nokta bir oluyor. Bir de karakterim boş kalmasın diye Zodiac kıyafet aldım. Bunu da yirmi beşe mi aldım. Hepsini taktığımızda şöyle bir kombinimiz oluyor. Güzel bir kombin bence. Yani biraz mat renkli ama olsun, elimizle şeyimizle güzel gitti. yirmi altı nokta bir de buradan kritik alacağız. Bu da tabii ki de bizim çok çok işimize gelecek. Şimdi size de bir sürprizim var. Size üç tane kuşak göstereceğim. Siz de aralarından en çok beğendiğinizi yorumlara yazın. Ben çok kararsız kaldım. Yani normalde biliyorsunuz benim gönlümden geçen chou bandıydı. Ama maalesef chou bandına yapamadık. Piyasada yoktu. Gittik U bandı aldık fiyatından ötürü. U bandı da ağzımıza tükürdü şimdi, ne yalan söyleyeyim. üç yüz seksen won'a mal oldu. üç tane kuşağı deneyeceğiz ve görsellerini karşılaştıracağız. İlk deneyeceğimiz kuşak yirmi beş emiş bir Z bandı. Parlaklığı bu şekilde önden görebilirsiniz. İşte zırhımızla uyum bu şekilde, zırhı çıkaralım. Böyle gözüküyor. Ama hepsini zırhla göstereceğim. Arka taraftan şöyle yanlara doğru baktığımızda da şöyle güzel bir görüntüsü var. Yandan böyle yürürken de böyle gözüküyor. Giyeceğimiz ikinci diğer kuşaksa biliyorsunuz ki chou bandı. Bunun için ne çileler çektik ama maalesef alamamıştık. Bu kuşak benim değil. Bu iki kuşak da artık benim değil zaten. Bunu Ayberk abiye verdim. Borçlarım karşılığında. Bu bant da yine Ayberk abiden geldi bana. Bunu da bir takalım. Chou bandı. Oyunda aslında herkesin peşinde olduğu, çok sevilen bir bant. Ama garip bir şekilde nedense ben bu bandı sevmedim. Şimdi zırhı çıkarayım. Yine böyle çok garip bir şekilde küçük duruyor boyutu. Kıyafetimizi de giydiğimizde renkler çok uyuyor. Tam Zodyak'la böyle renk uyumu çok güzel. Hani belki zırhımız artı dokuz olsa daha güzel dururdu. Yandan şöyle, arkadan bu şekilde, ön, diğer taraftan böyle, yürürken de böyle gözüküyor. Hatta ismimi de kapatayım. Önümüze engel olmasın. Görünüşümüz bu şekilde. Renk uyumu olarak çok güzel ama ben görünüş olarak pek güzel bulmadım. Üçüncü bir diğer kuşağımız ise tabii ki de benim medarı iftiharım U bandım. Ağzımıza tüküren band. Ben normalde bu U bandını almaktansa chou bandını alma taraftarıydım. Ama U bandı benim gözüme çok güzel gözüktü. Şimdi takıyorum U bandını. Taktığımız zaman Renkler muhteşem. Özellikle şaman da çok güzel gitti bu zırhla beraber. Sağ taraftan bu şekilde, arkadan bu şekilde çok büyük bir burada kuş resmi var. LoL'deki Azir'e benziyor. Sol taraftan böyle, ön taraftan da böyle. Yürürken de böyle gözüküyoruz. Şimdi çoğu bandını taktığımızda çoğu bandı böyle bir yok oluyor. Garip bir şekilde sırtta yok oluyor. Kostümden dolayı olduğunu düşünmüyorum. Çıkaralım. Bir de şöyle bakalım. Daha net görmeniz açısından. Yani ben açıkçası çoğu bandının fanıydım. Ama şu an U bandı benim gözüme daha güzel gözüktü. Bakalım, takalım tekrar çoğuyu. Zırhımızla beraber baktığımızda renk uyumu olarak çoğu bandı bu zırhla çok güzel. Ama görsel olarak baktığımızda bunun bu sarı detayları benim çok daha hoşuma gitti. Siz de bu üç kuşaktan hangisini beğendiyseniz aşağı yazın. Merak ediyorum görüşlerinizi. Z bandımız bu şekilde. Çoğu bandımız bu şekilde. U bandımız da bu şekilde. Ben oyumu U bandından yana kullanıyorum. Artık kendi malı insanın gözüne güzel gelir diye mi? Yoksa çok acılar çektirdiği için mi bilmiyorum ama U bandı benim çok daha hoşuma gitti. Şimdi geldik büyük ana. Bu gördüğünüz güzelim yayı birazdan kuşağa emdireceğiz. Size toplam maliyetten hemencik bahsedeyim. Yayın artı sıfır halini iki yüz yirmi beş won'a aldım. Daha sonrasında iki yüz won masraf ederek artı dokuz yaptım. dört yüz yirmi beş won. yetmiş beş won'la metal getiren arkadaşa vereceğim için beş yüz won. kırk won'a elementini attırdım. beş yüz kırk bize bu yayın maliyeti. Kuşağın maliyeti ise kuşağı yüz otuz won aldım. yüz elli wonluk deneme yaptım. Üstüne de geçmedi. Daha sonrasında yayan getirdi ve yirmi beş emiş yaptık. Yayını da yüz won ödül vermek istedim. Kuşak da bize üç yüz seksene gelmiş oldu. Toplamda ise bu kuşağın bize maliyeti dokuz yüz yirmi won. Ama bu sadece benim cebimden çıkan para. Benim cebimden çıkan paranın dışında da insanlar bu kuşak için dört yüz dört yüz elli won para harcadı. Yani bu kuşak bize nereden baksanız bin üç yüz won'a denk gelmiş oldu. Şimdi geliyoruz kombinasyona. Evet, şuraya, pardon kombinasyon değil, bonus emişi yapacağız. Buraya bonus emişi diyelim. Evet diyelim. Buraya kuşağı sürüklüyoruz. Buraya yayı sürüklüyoruz. Evet diyoruz. Ve şurada da ön izlemesini görebilirsiniz. yüz yirmi bir yüz yetmiş bir S T R, altı saldırı hızı, üç buzun gücü, on iki ortalama, bir delici, bir mistik, iki ork ve iki metin. altı yedi konusunda da şöyle bir şey düşündüm. Benim zaten düşük rütbeye ihtiyacım yok. Ne meleği keserken ne hidra keserken, çünkü ben olabildiğince düşük rütbeden çıkmaya çalışacağım. İleri seviye Yohara maplerinde veya Lycan açarsam bir gün onda kullanacağım farmda da yine aynı şekilde düşük rütbeyi kullanmayacağım. Metin her zaman benim daha çok işime gelecek. O yüzden bunu sekiz metin olarak emdireceğim düşük rütbeden ziyade. Zaten biliyorsunuz düşük rütbe gelmişti, geçmiştik. Amacımız düşük rütbe sekiz metin yakalamaktı. Ama zaten yeterince fazla masraf ettiğim için bu Yaya daha fazla masraf etmek istemedim. Çünkü düşük rütbe sekiz metin getirmek gerçekten çok zor. Bu şekilde emdireceğim ve emdirelim. Hayırlı ve uğurlu olsun. Tek eksiğim kuşaktı. Geriye kalan tüm itemlerimi ayarlamıştım. Tekrar kontrol edelim. yüz yirmi bir, yüz yetmiş bir, altı saldırı hızı, üç buzun gücü, on iki ortalama, delici, metin. Bir eksik var mı? Yok. Eklememiz gereken bir şey var mı? O da yok. O zaman elim titriyor şu anda. <laughs> Yapasım da yok ama bastım gitti mi? on iki ort, delici, iki metin. Bir eksik var mı yapacağımız başka? Yok. Yaptım gitti. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bu arada kuşağı yapmışım. Giymeyi unutmuşum heyecandan. Şimdi kuşağı da bir giyelim. Zaten az çok görüntüsünü biliyorsunuz. Kadın Ninja'da birazcık boyu küçük olduğu için eğik ve küçük duruyor. Ama tabii ki bir Lycan'da giydiğiniz zaman koskocaman bir kuşağa dönüşüyor. Şimdi ben gireceğim. Birazcık meleğe döneceğim. Biletler varmış. O biletleri de harcayacağız. Bizi çok uzun bir serüven bekliyor. Artık her şey yeni başlıyor. Bundan sonra farmımı düzenli olarak yapacağım. Birazcık daha ağırlık vereceğim bu farm işlerine. Sıradaki hedefimiz karakterimizi dizdik. Yeni bir simya geldi oyuna. Yeni simyayı takmak. Daha sonrasında da karakterimizi şampiyona atıp bir tane eldiven yapmak. Onları da tamamlamamızın zaten çok uzun süreceğini sanmıyorum. Her şeyi yaptıktan sonra da sırayla artık bu paneldeki her şeyi yavaş yavaş kusursuza çevireceğiz. Önümüzde çok uzun bir zaman var. Umarım her şeyi başarabiliriz. Ben şimdi gireyim birazcık meleğe döneyim. Daha sonrasında da Nemere'ye gideceğim. Evet, meleylerimi de döndüm. Tam on üç tur meleğe döndüm. Bir sekiz turunu falan biletle döndüm. Diğerlerini normal tur olarak döndüm. Artık seri seri farma başladık. Şimdi bir de Razador keseceğim. Razador'u da şu yüzden keseceğim. Çünkü hiçbir simya sürem kalmadı. Görüyorsunuz üç saat, iki saat falan. Razador'a gidip E T P görevimi yapacağım. Aynı zamanda da Razador'u da dönmüş olacağım. Aslında birazcık E T P görevi için gidiyorum diyebilirim. Razador'u da kestim ve dokuz tane sandık aldım. E T P görevimi de yaptım, hatta fazlasıyla kastım. Bir tur daha gireceğim. E T P görevim steklenmişti çünkü. Bu sandıkları da açalım. Bu benim Ruby'de kestiğim ilk Razador. Hemen hızlı hızlı açıyorum. Bir tane karanlığın sandığı aldık. Geçit bileti güzel, bu ticareti var. on M ediyor. Başka açtık. Bir tane de Razador yumurtası aldık. Güzel, iyi karlıyız şu anda. Açalım, başka ne çıktı? Hemen hızlı hızlı açalım, en son bakarız. Bir tane ruh kemeri çıktı. Bunlar bir M ediyor. Arka tarafta da maalesef hiçbir şey çıkaramadık. Razador yumurtası bildiğim kadarıyla kırk M'den gidiyor. Bir tane de geçit bileti on M'den elli M. dokuz sandığı zaten satsak altmış yetmiş M arası bir şey alacaktık. elli M aldık. Şu karanlığın sandığını da açalım bakalım, belki içinden zümrüt küpe çıkar. Yakut bileklik çıktı. Neymiş bu? Savaşçı. Hmm, para edebilir. Bunu da tutalım. Şimdi birkaç gündür Ninja ile farmlıyorum ama artık level kasmanın vakti geldi. Şuradan önce Uriel X P'mizi alalım. Bilgeliğin gücü diyoruz. Eğer yüz level üstüyseniz Uriel size fazladan yüzde yüz X veriyor bir üç saatliğine. Ve her üç saatte bir gidip tekrardan alabiliyorsunuz. Bunu da unutmayın. Level kasarken çok etkili oluyor. Şimdi geldik çatlağa, direkt yüz on yedi levelde oldum. Burada şampiyona kadar artık buradayız. En azından bir an önce şampiyona kasmam lazım. Çünkü yeni güncellemeyle artık eldivenler çok güçlendi.
Ve meleği biraz daha hızlı kesmek adına şuraya bir tane eldiven takmak istiyorum. Onun için hızlıca şampiyona kasmamız lazım. Şu metin de kesildikten sonra büyük ihtimal yüz on sekiz level olacağız. Şu anda yüz on yediyim ve X P'm ağzına kadar doldu derken ucunda mı kaldı? Gerçekten ucunda kaldı. Bir sonraki metinde olacağız ve ben level alırken tabii ki de petim de yanımda level alıyor. Şu an doksan yedi level ve tecrübesi doldu. Çatlaktan indiğim zaman nesne X P'ni de tamamlayacağım. Onu da yavaş yavaş yüz dörde doğru götürüyoruz. Çünkü yüz dört level olduğunda bize fazladan yüzde üç hasar daha katacak. Bir berserker, bir delici, bir canavar verecek. Onun için yüz dört level olması da önemli. Derken biz de yüz on sekiz level olduk. yüz yirmi level olmanın da tam ucundayız şu anda. Tabii ki de yüz yirmi level olmak yetmiyor. doksan dokuz doksan yedi şu an X. Şu metinle beraber, tabii metni niye vurmuyorsun Kadir abi? Herhalde bir işi çıktı. Şu metinle beraber yüz yirmi olacağız. Daha sonrasında bir yüzde yirmi beş X daha kasmamız gerekiyor. O yüzde yirmi beş X'ten sonra da artık şampiyon olabileceğiz derken de yüz yirmi level oldum. altı yüz elli bin tecrübe istiyor. Pardon, altı milyon beş yüz bin veya altı yüz elli milyon mu ne bir tecrübe istiyor. Onu da kastıktan sonra artık şampiyon olacağız. Çok az bir X P'miz kaldı. Yarım saat sonra şampiyon olduk diyebiliriz. Bu çarın hidro görevi yapıldı olduğu için de Hidra ile uğraşmayacağım. Direkt şampiyona atabileceğim. Şimdi yüz yirmi level olduk ve yüz yirmi level olmak yetmediği için bir tane de yüzde yirmi beş X P'mizi doldurduk. Buradan sonra yapmamız gerekenler çok basit. Envanterimizdeki Hidra yüzüne tıklayıp yeni kıtaya ışınlanıyoruz. Yeni kıtaya değil daha doğrusu yeni kıtaya giden yola ışınlanıyoruz. Daha sonrasında buradan hemen hızlıca heykele kadar gideceğiz. Şampiyon olmak için heykelden alıyorsunuz şampiyonu. Ama şöyle bir olayı var bunun da. Şampiyon olmak için hesabınızın bir kere meley, pardon Hidra kesilen ortamda bulunması gerekiyor. Ben bu çar yüz on beş levelken öylesine bir hasar deneyeyim diye Hidra'ya girmiştim ve bu çar Hidra kesti. Hidra kestiği için ben şu anda şampiyon olabilirim. Eğer siz Hidra kesmediyseniz Hidra kesen birinden rica edip grubuna girmeniz gerekiyor. Onun grubuna girip onunla beraber Hidra'yı kestikten sonra şampiyon olabilirsiniz. Şimdi şuradan geliyoruz. Bir şampiyon olmak diyoruz. Evet diyoruz ve sonunda şampiyon level olduk. Biraz zaman aldı. İşler birazcık aksadı. Keşke efektleri açsaydım ama efektleri kapalı unuttum. Neyse o, o kadar önemli değil. Artık şampiyon leveliz. Şampiyon level bize ne kattı? Hiçbir şey katmadı. Sadece başımıza bir yazacak. Hani birazcık görünüş kattı. Bir de Yohar'da falan gidersek olur da eldiven görevi yapan olursa bir tane eldiven alırız sekiz metinde. Hem meleğimiz hızlanır hem de ileride beş patronlu eldivene geçip de Hidra'mızı rahat bir şekilde dönmeyi sağlayabiliriz. Bu saatten sonra artık bu ninja ile çok da bir şey yapacağım kalmadı. Sadece farm. Meley, Meley'den çıkıp Razador, Razador'dan çıkıp Nemere. Zaten o sırada tekrar Meleğim gelir. Meleğe girmek. Yani yedi yirmi dört sürekli güzel bir şekilde farmını atacak bu çar. Artık ufaktan başka çarlara yöneleceğim o yüzden. Yeni E T P çarları, yeni bir Lycan, yeni bir savaşçı, Belki yeni bir Sura. Bu şekilde çarlarımızı yükselteceğiz. Daha farklı çarlara yöneleceğim. Çünkü ben çoklu çarla oynamayı seviyorum. Ne kadar çok çarınız olursa o kadar çok farklı farm yaparsınız. Bu da oyundan daha az sıkılmanıza yardımcı olur. İki turda Razador döndüm. Şu Razador sandıklarını açmak istiyorum. Çünkü bunları satmakla uğraşamam. Çok fazla yer kapladıkları için malum arkadaşlar. Pazarımda da yer olmuyor benim. Envanterimde de yer yok zaten. Neymiş bu? Altı ortalamaymış. Bunları atalım. Tanrıların üzütüşü güzel. Bu az buçuk para ediyor. Bilezik beş yüz epi çıkmış. Maalesef o para etmez. Yani kaç tane sandık açtık? Biraz sandık açtık. Güzel. Mitril var. Pet kitabı sandığı var. Şu an açtığımız kadarını bir tık amorti ettik gibi. Hala zarardayız ama bir tane alev bizi buradan döndürür. Son sandıkları da açıyorum. Mamalar falan var da. Bunu da yere atarsam herhalde şununla da açabiliyorum. Açtım. Ne çıkmış bakalım. Bileziği at. Hani artı dört bassak para eder de uğraşmayacağım. Titan kalkanı on beş ortalama. on beş ortalama. on beş belasından kurtulamıyoruz yine. Klasik. on beşler bir gün elli bir gelecek ama ben inanıyorum. Bir tane pet kitabı sandığı var. Apolet mapolet derken full çöp atmış. Ama önemli değil. Ben zaten Razador'u E T P görevi için dönüyorum. Hani farm için dönmüyorum. Şunu da açalım. Ne de geldi? Vampir kitabı. Bu da maalesef çok para eden bir şey değil. Onun için yere attım. Mamaları da petime yediririm. Titanlar bize kar olarak kaldı. Geri kalan çöp maalesef. Envanterimde de gördüğünüz üzere hiç param yok. Bütün paramı harcıyorum sürekli. Daha doğrusu bütün paramı şu gördüğünüz pet diyor. Çünkü bu petin bir levelini atlatmak şu anda bana on won'a mal oluyor. Envanterimde çok fazla kullanmadığım item var. Artı basmalar, cartlar, curtlar var. Bunları şimdi pazara atacağım. Yine hiç yoksa yirmi otuz wonluk bir pazar olacak. Pazarı da ayarladım. Hemen fiyatların üstüne hızlıca geçeceğim. Çok bir şeyim yok zaten. Ön sayfada da az bir şey sandığım var. Bir de geçen seferden kalmış kırmızı şebnemlerim var. Şu kötü şebnemler. Hani bunların zaten gitmemesi normal. En kötü onları bir tane çarımızda kullanırız. Fiyatlarımı tamamen uygun attım. Yani şu itemler falan gerçekten biraz bedavaya gitti. Açıyorum pazarı da. Buradan bize hiç yoksa yine bir otuz won civarı para gelecek eğer her şey giderse. Ki fazlası da gelebilir. Zaten sadece şu kalkanından on üç won gelecek. on wonluk da bir ejderha bekçi sandığım var. Burada da bitirmek istemezdim ama görüyorsunuz hesabımıza dizdik. Artık Meley, Razador, Nemere her türlü şey istediğim gibi girebiliyorum. Çok fazla farm atmam gerekiyor. Size de güzel şeyler izletelim. Ben uzun bir farm yolculuğuna çıkacağım. Elimize güzel para geçtiğinde de ya yeni bir karaktere yöneliriz ya da bu karakter üzerinden üstü simya denemeleri veya farklı itemler üzerine yoğunlaşırız. Burada bitiriyorum üzülerekten. Birazcık çerezlik bir video oldu. Çok bir şey yapamadık. Kendinize çok iyi bakın ve kesinlikle de Discord'a gelin. Hepinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.